İzin Yönetim Merkezi nedir? İzin Yönetim Merkezi, bu videonun ana konusu olan opt-in, opt-out'un izinli pazarlama çerçevesinde uygulanacak olan izin alma ve izinli geri çekme modelini markalar için, firmalar için merkezi bir şekilde yöneten bir platform ve hizmet e, merkezi. E, izinlerin, yani opt-in, opt-out'ların alınmasını, arşivlenmesini, belgelenmesini, gerektiği takdirde yasal mercilere ulaştırılmasını e, ve sorgulanabilmesini kapsamakta. Bu saydığım dört e, başlık kendi içerisinde aslında detaylar barındırıyor. Birincisi opt-in opt-out taleplerinin alınması. Yasa gereği bu talepler e, tüm iletişime geçme kanallarının üzerinden alınabilmekte. Yazılı formlar, imzalı formlar da buna dahil. Dolayısıyla o kanalın kanalların açılması gerekiyor ki kişiler bu kanallardan izin verme ve iznini geri çekme, opt-in opt-out'ları gerçekleştirebilsin. Bir diğeri İzin Yönetim Merkezi'nin rollerinden bir diğeri arşivleme. Bu da tüm kanallardan gelmiş olan taleplerin, giriş çıkış taleplerinin kaydedilmesi ve arşivlenmesi, saklanması, arşivden kastımız saklanması ve kolayca erişilebilir olması. Bunun içerisinde tabii ki e-postaların arşivlenmesi, merkezileşmesi ve arşivlenmesi geliyor. Ama en önemli başlıklardan bir tanesi ses kayıtlarının arşivlenmesi. Çünkü ses kayıtları da belge olarak kabul görecek. Bizim öngörümüz bu. E, yasada da tüm e, iletişim kanallarından, elektronik iletişim kanallarından izin alınabileceği söyleniyor. Giriş ve çıkışların yapılabileceği söyleniyor. Dolayısıyla ses kayıtlarının sadece kayıtlarla, bilgisayar kayıtlarıyla eşleşmesinden bahsetmiyoruz. Bizzat opt-in ve opt-out ifadelerine ve hangi kanallardan opt-in opt-out yapmış olduğunu da saklar bir şekilde veri tabanında arşivlenmesi gerekiyor. Bu arşivlemenin doğal sonucu da, çünkü arşiv bunun için yapılır, erişimdir, e, sorgulamadır. Sorgulama biraz daha kapsamlı bir e, konu. Çünkü sorgulama birçok kanaldan, birçok noktadan yapılabiliyor ve sektöre göre de değişebiliyor. Basit bir örnek vereyim.
Bir çağrı merkezi dış arama yapmadan evvel izin var mı yok mu kontrolünü yapması gerekiyor. Bir e, satış noktasında müşterinin çat kapı geldiği, çat kapıdan kastımız e, satış noktasına uğradığı, e, örneğin bir dükkana, örneğin bir A V M'deki bir mağazaya uğradığı ve alışveriş yaptığı e, takdirde orada izin alınıp alınmayacağına karar verilebilmesi için oradaki müşteri temsilcisi, kasiyer vesaire kim tarafından yapılacaksa e, izin durumunun sorgulanması gerekiyor. E-posta atmadan evvel izin durumunun sorgulanması gerekiyor. Yani o iletişim adresine e-posta, telefon numarası bağlı olan kayıtlara bakılıp son durumunun izinli mi değil mi bakılması gerekiyor. Bunun kısa adı sorgulama. Bu web sitesinden de yapılabilir, kurumun web sitesinden, ki yapılmalıdır zaten. Her web sitesinde mutlaka markalar bir izin yönetim merkezi sayfası oluşturmalı ve kişiler oradan cep telefonlarını, ev telefonlarını, e-posta adreslerini girerek izin durumunu sorgulamalı, hatta değiştirebilmeliler. Bu izin yönetim merkezinin bir entegrasyon bacağıdır ki farklı bir bölümde biraz daha detayına gireceğiz. Bir diğer belirttiğim başlık da belgelemekti. Belgelemek değişik zamanlarda ihtiyaç duyulan bir durum. Ee, özellikle şikayet olması halinde, yani mesajı alan kişi, iletiye muhatap kişi bundan rahatsızlığını yasal mercilere ilettiği takdirde, ki şu anda Sanayi Bakanlığı, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı bundan e, sorumlu olacak gibi görünüyor. E, Bu durumda bu şikayetin e, takip sürecine girmesi söz konusu ve girdikten sonra firmanın, markanın e, bu e, ileti gönderimini izin dahilinde mi yoksa izinsiz mi yaptığının araştırması e, başlayacak. Bu durumda belgeleme gerekecek. Bu çok önemli. E, Sizin belge olarak sakladığınız form, sakladığınız e-posta, S M S veya bir web sitesinden izin verme veya ses kaydı, çağrı merkezinde alınmış, izin yönetim merkezince alınmış ses kaydının çıkartılıp belge olarak sunulması gerekiyor. Bu yasal tarafı. Belki e, yasal olmayan tarafı da şu olabilir. E, kişiler arandıklarında ya da temasa geçildiğinde rahatsız olduklarında hemen şunu soracaklar. Beni neden arıyorsun? Neye dayanarak bunu gönderiyorsun? Ne zaman izin, iznimi aldım? Ben ne zaman izin verdim? Ben izin vermedim size gibi böyle itirazlarla karşımıza çıkacaklar. Bu durumda bu belgeleme özelliği, izin yönetim merkezinin belgeleme e, kapasitesi özelliği o kişiyi ikna etme için kullanılacak. Çünkü biz ciddi bir yüzdenin, ciddi bir e, kesimin e, bunu anladıkları takdirde, e, yani izin vermiş olduklarını e, gördükleri, kendilerine hatırlatıldığı takdirde yasal yollara başvurmayacağını, bunda burada bir kötü niyetin olmadığını, Belki kendilerinin unutmuş olabileceğini düşünüp e, firmayla bir polemik yaşamaktan kurtulmuş olacak. Firma için de avantaj, kişi için de avantaj. E, dolayısıyla izin yönetim merkezinin çok boyutu var. Başından sonuna kadar ve arada kullanımına e, varıncaya kadar çok değişik boyutları var. Bunun e, merkezi, bütün bu süreçlerin merkezi bir şekilde yönetilmesinin e, ismi İzin Yönetim Merkezi. Tanımlarda da bunu İ Y M olarak izah etmiştik.